Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle çevre eğitimi ve iklim değişikliği birinci dönem birinci yazısından soruların çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar doğal çevre nedir? Doğal çevreyi oluşturan unsurlara örnek veriniz demiş. Hemen söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar doğal çevre doğada insan mücadelesi olmaksızın kendinden oluşmuş orman, göl, dağ, deniz gibi yeryüzü şekillerine doğal çevre denir. Dağlar, denizler, mağaralar, okyanuslar, peribacaları, volkanlar, şelaleler ve daha birçok doğal unsur doğal çevreye örnektir. İkinci soru, insan ve doğa arasındaki etkileşimin hem olumlu hem de olumsuz yanları vardır. Olumlu etkileşime örnek olarak doğanın insanın beslenme, barınma, güvenlik gibi ihtiyaçlarını karşılamasını verebiliriz. Buna göre insanın doğa üzerindeki olumsuz etkisine bir örnek veriniz. Arkadaşlar biliyorsunuz biz insanlar doğayı maalesef ki kirletiyoruz ve zarar veriyoruz. Özellikle küresel ısınma veya orman alanlarının yok edilmesi. Yine tabii ki çevre kirliliği ve benzeri bunlara örnektir. Üçüncü soru, çevremizdeki canlı ve cansız varlıklar arasındaki etkileşime örnek veriniz demiş. Hemen cevaplandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bitkiler yani canlı büyümek için topraktan, yani cansız olan varlıktan su ve besin maddelerini alırlar. Topraktaki mineraller bitkilerin gelişmesini sağlar. Yağmur yine cansızdır. Toprağa ve bitkilere su sağlar. Bitkiler tabii ki canlılar bu suyu kökleri aracılığıyla emer. Hayvanlar da suyu içer ve hayatta kalır. Bu da canlı ve cansız arasındaki etkileşime örnektir arkadaşlar. dört. Doğal dengenin bozulmasına neden olan faktörler nelerdir? üç tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar burada söyleyebileceğimiz özellikle düzensiz kentleşme, hızlı nüfus artışı, Yine ormanların yok edilmesi. Bunlara örnektir arkadaşlar. beş. Doğal dengeyi korumak için neler yapılabilir? Yazınız. Söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar doğal dengeyi korumak için enerji tasarrufu yapılabilir. Su dikkatli kullanılabilir. Yenilenebilir enerji kaynaklarını düzenli kullanabiliriz. Geri dönüşüme önem verebiliriz. Ormanları koruyabiliriz ve plastik kullanımını azaltabiliriz. altı. Doğal kaynak nedir? Yakın çevremizdeki doğal kaynaklara örnek veriniz demiş. Arkadaşlar doğal kaynak doğada insan çabası olmadan var olan ancak insanların ekonomik kazanç veya başka amaçlarla yararlanabilecekleri maddeler veya malzemelerdir. Örneğin toprak, su, hava, ağaçlar, madenler, hayvanlar ve benzeri gibi arkadaşlar. Yedinci ve son soru arkadaşlar. Yenilenebilir doğal kaynaklar nelerdir? Örnek veriniz demiş. Arkadaşlar yenilenebilir doğal kaynaklar örneğin su, rüzgar, dalga enerjisi, jeotermal, tabii güneş enerjisi. Bunlar yenilenebilir doğal kaynaklar örnektir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.